Eğitiminize devam etmek istiyorsanız size çok etkili bir rehber sunuyorum. Ney eğitim kitabımız. Buradaki teknik anlatımlarla birlikte karekod sayesinde YouTube videolarımıza erişiyorsunuz. Bu yöntem sayesinde Türkiye'de yüzlerce neyzen yetişti ve ney dersi vermeye başlayan talebelerim oldu. Ney hocasızların hocası Kerem Hocayken artık hocaların hocası olmaya başladığım bir döneme girdik. Siz de bu kıymetli kitaptan, ikinci baskısı çıkmış bu kıymetli kitaptan istifade edebilirsiniz ve ney hususunda bilinçsizce, bilmeden, heyecanla ya da size hediye olarak gelmiş, özellikle üzerinde vav, elif vesaire süslü göz boyayıcı kamışlardan, neylerden kurtulun ve neyde asla ucuza getirmeye çalışmayın. Neyi ucuza getirseniz ney de sizi ucuza getirir. O bir anlık heves olarak neyin, benim de neyim vardı nerede bilmiyorum haline gelir. Kıymetli bir neyle birlikte evladınıza yadigar olacak kıymetli bir neyle yola devam edin. Allah şevkinizi artırsın.